Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci kitap, ikinci föyle devam ediyoruz. 20. yüzyıl başlarında Osmanlı siyasetindeydik. Şimdi Osmanlı'nın genel durumundan bahsedeceğiz 20. yüzyılın başlarında. Dönemin padişahı 2. Abdülhamit 20. yüzyıl başlarındayken 1876'da tahta çıkmıştı. 1. Meşrutiyeti ilan etmişti. 1909'a kadar 2. Abdülhamit tahtta olacak. 1876'da Meşrutiyeti ilan edip 1878'de de 1. Meşrutiyeti kaldırmıştı. 1878'den 1908'e kadar 30 yıllık döneme istibdat dönemi denir. Yani baskı dönemi denir arkadaşlar. Bu dönemde Abdülhamit Osmanlıcılık fikir akımının başarısız olduğunu görünce İslamcılık politikası uygulamaya başlamıştı. Yani elindeki Müslüman unsurları tutmaya çalışmıştı. Eğitim ve ulaşımla ilgili yatırımlar yapılmaya başlandı. Hatta o kadar çok eğitimle ilgili yatırım yapıldı ki Maarifperver ünvanı da aldı 2. Abdülhamit. Ulaşımla ilgili de Almanya'nın desteğini aldı. Çünkü 1878'den sonra Osmanlı-Alman yakınlaşması başlamış oldu. 2. Abdülhamit'e muhalif olan gruplar ortaya çıkmaya başladı ve meşrutiyetin yeniden ilan edilmesi için çalışmalar başladı. Teknolojik olarak 2. Abdülhamit bu dönemde Almanya ile yakınlaştığı için Hicaz'a kadar bir demiryolu bağlantısı yapıldı Almanya'nın desteğiyle. Elektrik, otomobil, tramvay, telefon, telgraf kullanılmaya başlandı Osmanlı'da. Sömürgeciliğe bakınca biz Osmanlı Devleti olarak sömürgecilik akımından 19. yüzyılda etkilenmeye başladık. Yunanistan'ın bağımsızlığına destek veren Fransa ilk olarak Cezayir'i işgal etmişti 1830'da. 1881'e gelindiğinde de Cezayir'in güvenliğini sağlamak için Fas ve Tunus'u da işgal etti. O zaman Fransa, Fas, Cezayir, Tunus'u, Osmanlı Garp Ocakları dediği bölgeyi ele geçirdi sömürgecilik için. Sonra arkadaşlar Süveyş Kanalı açılmıştı 1869'da ve Mısır'ın önemi artmıştı. 1882 yılında da İngiltere Mısır'ı işgal etti. Sömürgecilik için giden topraklarımız bunlar. En son 1911'de Trablusgarp Savaşı yaşandı. İtalya Trablusgarp'a gelmek istedi ve Trablusgarp'ta arkadaşlar 1912 Uşi Antlaşması ile elden çıkınca Kuzey Afrika topraklarının tamamı sömürgecilik yüzünden elden çıkmış oldu. Balkanlarda da milliyetçilik akımı etkiliydi. Hatırlayalım. Milliyetçilik akımının etkisiyle kurulan ilk devlet Yunanistan oldu 1829'da. Sonra 1878 Berlin Antlaşması'yla Sırbistan, Karadağ ve Romanya kurulmuştu. 1908'de 2. Meşrutiyet'teki kargaşadan yararlanan Bulgarlar Bulgaristan'ı kurmuşlardı. Sadece Arnavutlar kaldı Balkan ulusu olarak elimizde. O yüzden şu sarı bölge Osmanlı toprağı elimizde. O da Balkan Savaşları'ndan sonra değişecek arkadaşlar. Yani 19. yüzyıl boyunca Osmanlı Devleti sömürgecilik ve milliyetçilik akımının etkisiyle toprak kaybetti, küçüldü. Burada tabii Panslavizm politikasında etkisi vardı. Rusya Slavları koruma politikası sebebiyle isyanları destekliyordu. Osmanlı iç meselelerine gelecek olursak Yine 2. Abdülhamit dönemine denk geliyor arkadaşlar. Duyunu Umumiye İdaresi dediğimiz bir genel borçlar yönetimi kuruldu. Osmanlı ilk dış borcunu 1853-56 Kırım Savaşı sırasında İngiltere'den almıştı. Sonra borç almaya devam etti ve bu borçlarını ödeyemedi. Çünkü gelir getiren yerlere yatırmadı bu borçları. 1881 yılında da Muharrem Kararnamesi ile Muharrem ayında ilan edildiği için Hicri takvime göre Muharrem Kararnamesi ile borçlarımızı ödeyemeyeceğimizi Avrupa'ya duyurduk. Bunun üzerine Avrupa'da borçlarını tahsil edebilmek için ülkemizde Duyunu Umumiye adında bir genel borçlar idaresi kurdu arkadaşlar ve kaynaklarımıza el koydular. Kaynaklarımıza el koyup kendi aralarında bu kaynaklardan gelen gelirleri paylaştılar. Bunun dışında dünyada devletler arası bloklaşma gerçekleşiyor. Bu bloklaşmada iki grup oluştu. İttifak devletleri ve İtilaf devletleri diye. İtilaf devletleri İngiltere, Fransa, Rusya üçlüsünü oluşturdular. İttifak devletleri de Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan üçlüsünü oluşturdular. İşte bu bloklaşma, sömürgecilik, milliyetçilik akımının etkisi Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebeplerini oluşturacak ileride. Şimdi Osmanlı Devleti 1908 yılına geldiğinde bazı sorunlarla karşılaştı. Rusya ve İngiltere arasında Reval görüşmeleri gerçekleşti arkadaşlar ve bu Reval görüşmelerinde Osmanlı'nın parçalanmasının kararlaştırıldığını düşünüyor İttihat ve Terakki Cemiyeti. Haklılar da. Bu sebeple 2. Abdülhamit'e baskıyla ikinci Meşrutiyeti ilan ettirdiler. İkinci Meşrutiyet ilan edilince artık daha özgür bir ülke olduğumuzu Avrupalı uluslara göstermek istedik ki topraklarımız parçalanmasın diye. Ancak tabii ki etkili olmadı. İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Girit Yunanistan'a bağlanma kararı aldı. Bosna Hersek'i de Avusturya ilhak etmiş oldu arkadaşlar. Meşrutiyet'in ilanı sırasında da toprak kaybetmeye devam ettik. Sonra ikinci Meşrutiyet'i ilan edince İttihat ve Terakki Cemiyeti Kanuni Esasi'de bazı değişiklikler yaptı. 1909 değişikliği yaptı. Ve padişahın meclisi kapatma yetkisini elinden aldı. Padişah meclisi artık kapatamıyor. O yüzden de padişahı destekleyen bir grup 31 Mart olayını gerçekleştirdi. Yani meşrutiyet istemeyenler, yeniliği istemeyenler biz meşrutiyet istemezük diye ne yaptılar arkadaşlar? Ayaklandılar. Bu ayaklanmayı İttihat ve Terakki Cemiyeti Makedonya'da hazırladığı bir orduyla bastıracak. Makedonya'da hazırlanan ordunun komutanı Mahmut Şevket Paşa. Harekatı Mahmut Şevket Paşa planlıyor. Ama Kurmay Başkanı olarak ordunun başına Mustafa Kemal getiriliyor ve orduya hareket ordusunu Mustafa Kemal o hareket ordusu ismini veriyor. İstanbul'a geliyor ve bu isyanı bastırıyor. O zaman biz bu olaya Mustafa Kemal'in tarih sahnesine çıktığı olay diyoruz. Mustafa Kemal'in tarih sahnesine çıktığı olayda 31 Mart isyanı bastırılmış, meşrutiyet rejimi güvence altına alınmış ve 2. Abdülhamit bu olaydan sonra tahttan indirilmişti arkadaşlar.
Osmanlı'daki düşünce akımlarına bakacak olursak bu düşünce akımları milliyetçilik akımına karşı çıkmış hareketlerdi. Milliyetçiliğin olumsuz etkilerini gidermek için çıkmıştı. Osmanlıcılık akımı Jön Türk dediğimiz Osmanlı'nın gençleri tarafından hazırlanıyor. Aydın gençleri tarafından. O yüzden biz bunlara Genç Osmanlılar adını da veriyoruz. Genç Osmanlılar ya da Jön Türkler dediğimiz grup aynı grup. Namık Kemal, Ziya Paşa, Mithat Paşa, Ali Suavi ve Agah Efendi gibi liderleri var arkadaşlar. Burada Osmanlı ülkesinde yaşayan bütün halkların eşit haklara sahip olması ön plana çıkarılmış. Osmanlıcılık fikir akımında ne var? Bütün halklar eşit haklarla Osmanlı vatandaşlığı ile Osmanlı Devleti'ne bağlanacak. Böylece milliyetçilik akımının olumsuz etkisi ortadan kaldırılacak diye düşünülmeye başlanmıştı. Ancak 1878 Berlin Anlaşması sonucunda Sırbistan, Karadağ, Romanya'nın bağımsız olmasıyla Osmanlıcılığın çok başarılı olmayacağı görülmeye başlandı. Bunun üzerine 2. Abdülhamit ümmetçilik yani İslamcılık politikasını uygulamaya başladı. Temsilcisi 2. Abdülhamit, Mehmet Akif ve Sait Halim Paşa diyeceğiz. 2. Abdülhamit'le İslamcılık, ümmetçilik başlıyor ama bu İslamcılık akımının başarısızlığını da Birinci Dünya Savaşı'nda göreceğiz. Müslüman Araplar İngilizlerin tarafına geçiyor. Çünkü Araplar da milliyetçilik akımından etkilenmişler ve bağımsız Arap devletleri kurmak istiyorlar. Osmanlı himayesinde yaşamak istemiyorlar. O zaman Osmanlıcılık ve İslamcılık akımı başarılı olamıyor. Türkçülük akımına bakacak olursak, Osmanlıcılık başarısız olmaya başlayınca Türk kültürünü koruyan bir devlete sahip olma isteği gütmeye başladık. Temsilcisi Ziya Gökalp'tir arkadaşlar. Türkçülükte devleti ancak dini, dili, soyu, ülküsü, ideali, kültürü, duyguları, acıları, sevinçleri, geçmişi, geleceği aynı olan bir toplum kurtarabilir demişti. Yani devlette Türk kökenlilerin kültürünün korunmasıyla bir sistem kurulması gerektiği söyleniyor Türkçülük akımında. Türkçülüğün diğer adı ne olacak? Yani Türkçülüğün diğer adı demeyeyim de Türkçülükten bir tık daha ileri seviye Turancılık dediğimiz bir akım var. Turancılık da Asya'daki bütün Türkleri Osmanlı himayesine bağlamak, Osmanlı çatısında bütün Türkleri birleştirmek. O yüzden Turancılık deyince aklımıza Pantürkizm gelecek. Turancılık Türkçülükten bir adım daha ileride. Çünkü sadece Osmanlı'da yaşayan Türkleri değil, dünyadaki Türkleri Osmanlı çatısı altında birleştirmeyi hedefliyor arkadaşlar. Turancılık şu anda çok gerçekçi bir politika gibi görünmüyor. Çünkü Osmanlı kendi topraklarını korumakta biraz zorlanıyor. O sebeple bizi milli mücadeleye götüren şey Türkçülük fikri olacak ama Turancılık çok etkili olmayacak arkadaşlar. Batıcılıkta da ne var? Burada da Batı'nın kültürünü, ahlakını değil de bilim ve teknolojisini almayı hedeflemişiz. Abdullah Cevdet, Tevfik Fikret, Celal Nuri, Süleyman Nazif gibi beyler de bu akımın öncüsü olmuş. Mustafa Kemal batıcılık fikrinden Tevfik Fikret aracılığıyla etkilenmiş diyoruz.
Burada klişe cümle olarak muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmak. Muasır çağdaş demek. Çağdaş medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmak için batıcılık akımını öngörüyoruz. Batı'nın teknolojisini, bilimini alıp onu daha da ileriye götürmek hedeflenmiş arkadaşlar. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İttihat ve Terakki Cemiyeti ile başlayan muhalif hareketin amaçlarından birisi değildir? Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için meşrutiyeti ilan etmeye çalışıyoruz İttihat ve Terakki Cemiyeti olarak. İttihat ve Terakki'den önceki hareket Jön Türkler de Osmanlıcılık fikir akımıyla dağılmayı engellemek istemişti. Meşrutiyeti ilan ederken tabii padişahın yetkileri sınırlanıyor. Halkın yönetime katılması sağlanmaya çalışılıyor. Osmanlı'ya yabancı müdahalesini önlemek, azınlık hakları bahanesiyle iç işlerimize karışılmasını engellemek için de biraz daha demokratik olmaya çalışıyoruz. Anayasanın yeniden uygulanmasını sağlamak 1908 2. Meşrutiyetle olacaktı. Kanuni Esasi dediğimiz ilk anayasamızın tekrar uygulanması meşrutiyetle olacaktı. Bu da var. Ama Osmanlı veraset sistemi demek tahta çıkma sistemi, tahta çıkış değişikliği. Padişahların tahta çıkış şeklindeki değişiklikle ilgili bir adımları yok İttihat ve Terakkicilerin. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Diğer sorumuz. Bu bilgilerden hareketle Mısır'daki Borçlar Sandığı İdaresi'nin Osmanlı Devleti'ndeki benzeri aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere ve Fransa'nın Mısır'da kurduğu Borçlar Sandığı İdaresi, Avrupa devletlerine olan borçların tasfiyesi için demiryolları, telgraf, gümrük hizmetleri, vilayetin vergi gelirleri ve Mısır Hidivi'nin kişisel mülklerinin gelirlerinin denetim altına alınması. İşte Mısır valisinin kişisel mülkleri denetim altına alınmış. Yani Osmanlı'da da aynı durum söz konusu oldu. Avrupalılar borçlarını alabilmek için ne yaptılar? Duyunu Umumiye İdaresi'ni Osmanlı'da kurdular. Mısır'da da Borçlar Sandığı'nı kurmuşlar. Benzeri Duyunu Umumiye. Hilal-i Ahmer ileride Kızılay olacak. Banka Osmani Şahane İngilizler tarafından kurulan Osmanlı Bankası. Şirket-i Hayriye Boğaziçi Vapur İşletmesi'ydi. Teşkilat-ı Mahsusa'da 2. Abdülhamit dönemindeki teşkilatlanma, hafiyelik teşkilatı diyebiliriz. Şimdi Trablusgarp Savaşı'na gelelim. 1911-12 yılları arasında gerçekleşti. Haritada gördüğünüz pembe topraklar Osmanlı toprakları. Gördüğünüz gibi Osmanlı toprak bütünlüğü kalmamış Kuzey Afrika'da. Kuzey Afrika'daki topraklarımızda Fas, Cezayir, Tunus Fransız sömürgesi, Mısır İngiliz sömürgesi olmuştu. İtalya'da Trablusgarp'ı sömürmek istiyor. Bunun için de önlemlerini almış. 1909'da işte Rusya ile Raggio Anlaşması'nı yaparak İtalya'yı sömüreceğini duyurmuş. Rus desteğini almış. Almanya siyasi birliğini İtalya ile birlikte geç tamamlayan devletlerden aynı kaderi yaşıyorlar. O yüzden de İtalya'yı kaybetmek istemiyor bir müttefiklik konusunda. İtalya'nın Trablusgarp'ı almasını onaylıyor. Mısır'daki İngiltere ile Fas, Cezayir, Tunus'taki Fransa'da iki büyük sömürgeci devlet arasında İtalya tampon bölge olsun diye ses çıkarmıyor. O zaman İtalya Sömürge için Trablusgarp'ı istiyor. Ama tabii bunu doğrudan ben burayı sömüreceğim diye söylemiyor. Ne diyor bize? Sen bu bölgenin halkını cahil bıraktın Osmanlı. Ben bu bölgeyi alıp bölgeyi kalkındıracağım diyor. Bu yüzden de bahanesini sunuyor ve Trablusgarp'a göz dikmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi uluslararası destek arayışını söylemiştik. Reggio Anlaşması'nı Rusya ile yaptı. Almanya ile aynı taraftalar çünkü Almanya İtalya'yı kaybetmek istemiyordu. İngiltere, Fransa tampon bölge olsun istiyordu. Bunları anlattık biraz önce. Trablusgarp'ın işgali için gerekli uluslararası hazırlıklar tamamlandı. Şimdi fiziksel olarak saldırıya geçme zamanı geldi. Osmanlı Devleti ise Trablusgarp'a yardım gönderemiyor. Neden? Çünkü Mısır İngiliz işgalinde olduğu için kara bağlantım yok. Kara bağlantım olsa bile karadan Trablusgarp'a gitmek çok zaman kaybı ve maddi olarak da zor. O kadar paramız ve zamanımız yok. Bir, ikincisi zaten İngiltere bölgeden geçmemize izin vermez. İtalya gerekli uluslararası siyasal bağlantıları kurdu. İkinci sebebimiz de donanmamız yetersiz arkadaşlar. İkinci Abdülhamit döneminde donanmamız Haliç'te çürümeye terk edildi. Abdülhamit kendisine bir darbe yapılır korkusuyla donanmayı çürümeye terk etmişti. Şimdi sonuç olarak biz burada donanma gönderemiyoruz, karadan gidemiyoruz diye öyle boş boş durmuyoruz. Osmanlı subaylarından Mustafa Kemal Paşa ve Enver Paşa gizlice bölgeye gidiyorlar ticaret gemilerinin içinde ve gidip halkı örgütlüyorlar. Halkın elindeki silahlarla İtalyanlara karşı savaşacaklar ve halkı halifenin etrafında birleştirmeye çalışıyorlar. Mustafa Kemal Derne ve Tobruk'ta, Enver Paşa Bingazi'de önemli başarılar kazanmasına rağmen Osmanlı'dan destek kuvvete ihtiyaç var. Çünkü savaş uçağının ilk kez kullanıldığı savaş burası. İtalya Osmanlı'yı zor durumda bırakmak için Rodos ve 12 adayı işgal etmiş, Çanakkale Boğazı'nı abluka altına almış. İlk kez savaş uçağı kullanılıyor. Her ne kadar halkı örgütlesek de Derne, Tobruk, Bingazi'de başarılı olsak da destek kuvvete ihtiyacımız var. Bu destek kuvvet ne yazık ki Osmanlı'dan gelemiyor. Bunun yanında Osmanlı'nın bu savaşı kaybettiğini gören ve sınırlarını genişletmek isteyen Balkan ulusları da Osmanlı'ya savaş açacağı için iki ateş arasında kalmak istemeyen Osmanlı Devleti barış istemek zorunda kalıyor ve 1912 yılında Uşi Antlaşması imzalanıyor. Uşi Antlaşması ile Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya bırakılıyor arkadaşlar. İtalya'ya bırakmamızla birlikte Osmanlı Devleti Trablusgarp'ı kaybetmiş oluyor. Ayrıca Kuzey Afrika'daki son toprağımızı kaybetmiş oluyoruz. Artık Kuzey Afrika'da Osmanlı toprağı kalmamış oluyor. 12 ada İtalya'ya geçici olarak veriliyor. Peki biz burada neden kurda kuzuyu emanet ediyoruz? Çünkü şurada Rodos'un içinde bulunduğu 12 adaya İtalyan donanmasını tampon bölge olarak koymak istiyoruz. Balkan Savaşları'nda Yunanistan saldırıya geçeceği için. Bunun dışında arkadaşlar Trablusgarp halkı dini yönden Osmanlı halifesine bağlı kalacak diyoruz. En azından bölgeyle kültürel bağlarımızı devam ettirmek istiyoruz. Osmanlı halifesine bağlı kalmalarını isteyerek. Bunların karşılığında İtalya bize diyor ki Osmanlı'ya kapitülasyonları kaldırma konusunda ben de yardım edeceğim diyor.
Ve Trablusgarp ve Bingazi için ödediğimiz Düyun Umumiye borçlarının taksitlerini İtalya ödemeyi kabul ediyor. Yani siyasi olarak kaybımızı ekonomik olarak telafi etmeye çalışmışız arkadaşlar. Trablusgarp Savaşı bitince artık Balkan Savaşları başlıyor. 1912-13 yılları arasında 1. Balkan Savaşı başlıyor. 1. Balkan Savaşı'nda 4 tane Balkan ulusu Osmanlı'ya savaş açıyor. Toplamda 5 Balkan ulusu var. Bunlardan 4'ü saldırıyor. Kim bunlar? Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan. Bunlar Osmanlı'ya savaş açarken tek bir Balkan ulusu kaldı Osmanlı'ya savaş açmayan, o da Romanya. Çünkü Romanya ile Bulgaristan arasında şöyle sınırlar birbirlerine, sınır çatışması var. Yani bunlar kendileri düşmanlar ve Romanya'nın doğrudan Osmanlı'ya kara bağlantısı yok. Bulgaristan'la düşman olduğu için de bu savaşa Romanya girmemiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu savaş neden çıktı? Bir, Osmanlı Trablusgarp Savaşı'ndaki güçsüzlüğünü fark ettiler ve sınırlarını genişletmek istediler. Balkanlardan Osmanlı'yı tamamen atarak kendi topraklarını Balkanlara doğru genişletmek istediler arkadaşlar. Tabii ki Rusya Panslavist politikası ile birlikte bu Balkan uluslarını kışkırtmaya devam etti. Fransız ihtilalini yaydı. Milliyetçilik akımıyla kurulmuş milli devletler oldukları için de milliyetçilik akımının etkisi var diyoruz. Şimdi savaş Karadağ'ın saldırısıyla başlıyor arkadaşlar. Sonra Bulgaristan, Yunanistan ve Sırbistan da savaşa dahil oluyor. Biz karada ve denizde ağır yenilgiler alıyoruz. İşte Rauf Bey yönetimindeki Hamidiye Kruvazörü de maalesef saldırılara engel olamıyor. Ama yenilgide en büyük payı olan şey şu arkadaşlar. Ordunun siyasete karışması. İttihat ve Terakki yönetimi bu savaşa sokuyor. Bizi savaşa girerken de 120 Osmanlı taburunu terhis ediyorlar. Yani İttihat ve Terakki Cemiyeti aslında kendinden olmayan subayları terhis etmeye çalışıyor. Kendi içinde, ordu içinde bir iç çekişme var. Bir yandan da devlet işlerine, siyasete asker grubu doğrudan karışıyor. Buradaki bir yanlış politika var. Mustafa Kemal bu yanlış politikaları görüyor. İttihat ve Terakki'nin yanlış da olduğunu söylüyor, uyarıyor. Şimdi ne yapmışlar sonuç olarak? Balkan devletleri İstanbul'a doğru yaklaştılar. Çatalca'ya kadar ilerlediler. Çatalca'ya kadar ilerleyince Osmanlı barış istemek zorunda kaldı ve Londra Antlaşması imzalandı. Londra Antlaşması'nın ilk maddesi şu: Osmanlı Devleti Midye-Enez hattına sınırını çekecek. Yani Midye-Enez hattının doğusu Osmanlı'da, batısı Balkan uluslarında kalacak. Bu da şu demek oluyor: Edirne ve Kırklareli kaybedildi, elden çıktı demek oluyor. Şimdi Balkanlarda çok büyük oranda toprak kaybedince Arnavutluk'la kara bağlantımız kalmıyor. Arnavutluk'la kara bağlantımız kalmayınca Arnavutluk da bağımsızlığını ilan ediyor. Yani son Balkan ulusu da artık bağımsız olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da işte Osmanlıcılık fikir akımının başarısızlığını ispatlıyor bize.
Yunanistan, Selanik, Güney Makedonya ve Girit'i alacak. Bulgaristan, Kavala, Dede Ağaç ve bütün Trakya'yı alacak deniyor. Ve Osmanlı Devleti'nin sadece Bulgaristan'la sınırı oluyor. Çünkü Bulgaristan Ege Denizi'ne kadar ulaşıyor. Balkanlardan Ege Denizi'ne kadar sınırlarını ulaştırıyor. Sırbistan, Orta ve Kuzey Makedonya'yı alacak. Şimdi Bulgaristan'ın bu kadar çok toprak alması diğer Balkan uluslarını sıkıntıya düşürecek. Diyorlar ki hepimiz savaştık, neden en çok toprağı Bulgaristan aldı deyip bu sefer Bulgaristan'a karşı bir saldırıya geçecekler. Londra Konferansı, zaten Londra biliyorsunuz İngiltere'nin merkezi. Londra Konferansı'na İngiltere, Fransa, Almanya, Rusya, Avusturya, İtalya gibi büyük devletler katılmış. Balkan uluslarından savaşa giren devletler Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ katılmış ve yenilen devlet olarak Osmanlı da bu savaşın içinde, bu anlaşmanın içinde yer almış arkadaşlar. Avrupa devletlerinin tutumu şu yöndeydi. Balkanlarda çıkacak herhangi bir savaştan sonra yapılacak sınır değişikliğini tanımayız diyorlardı. Çünkü savaşı Osmanlı'nın kazanabileceğini düşünüyorlardı. Bu yüzden bu sınır değişikliğini tanımayız demişlerdi. Ama savaşı Osmanlı kaybedince bu sınır değişikliğini tanımayız fikirlerini pek önemsemediler, görmezden geldiler. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra en önemli sıkıntı şu oldu arkadaşlar. Türkler bölgede azınlık durumuna düştüler ve Türkler büyük kitleler halinde Anadolu'ya göç etmeye başladılar. O zaman bizim buradaki yorumumuz şu. Osmanlı toprak kaybettiği için genel nüfusunda bir azalma oluyor. Ama bu Balkanlardaki Türkler sürekli Anadolu'ya göç ettikleri için Anadolu'daki Türk nüfusunda bir artış oluyor. Göçmek zorundalar çünkü eziyete ve katliama maruz kalıyorlar arkadaşlar. Biz Birinci Balkan Savaşı'nda neden yenildiğimizi söylemiştik. Burada da söylemiş. İşte Balkan ulusları kendi aralarında ittifak yaptılar. Rusya izin vermeyeceğini söyledi sınır değişikliğine. Büyük devletler izin vermeyeceğini söylediler ama izin verildi. Osmanlı askerleri terhis edildi. Particilik, subaylar arasında particilik yapılmaya başlandı. Ordunun siyasete karışması yanlışlara sebep oldu. Bunun üzerine İttihat ve Terakki Cemiyeti bir suçlu aradı ve Baba Ali baskınını yaptı. Arkadaşlar Baba Ali hükümet demek. Yüce Kapı, Ulu Kapı anlamında. Baba Ali baskını, hükümet baskınıyla İttihat ve Terakki Cemiyeti yönetimi tamamen ele geçirdi. O zaman İttihat ve Terakki hükümeti basıp oradaki devlet adamlarını tasfiye edince devlet adamları askerlerden oluşmaya başladı. Askerler devlet adamı olunca da darbe dediğimiz olay gerçekleşmiş oldu. 1913 yılında tamamen yönetim İttihat ve Terakki'nin eline geçti. Zaten 1914'te bizi savaşa sokan grup da İttihat ve Terakki Cemiyeti olacak arkadaşlar. İkinci Balkan Savaşı'na geldiğimizde konunun bizle bir alakası yok. Nedeni şu. Balkan ulusları diyor ki hepimiz savaştık. Neden en çok toprağı Bulgaristan aldı diyorlar. Bu sefer Bulgaristan'a karşı diğerleri saldırıya geçiyor. Kim bunlar? Biraz önce Birinci Balkan Savaşı'ndaki Yunan, Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan'a düşman olduğu için katılmayan Romanya da bu tarafta savaşa giriyor. Bunlar kendi aralarında savaşırlarken Osmanlı krizi fırsata çeviriyor. Bir ordu gönderiyor. Edirne ve Kırklareli'ni kurtarmış oluyor arkadaşlar. Kendi aralarında bir Bükreş Antlaşması yapacaklar. O anlaşmanın maddeleri bizi ilgilendirmediği için sadece isim olarak biliyoruz. Ama İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti artık Balkanları geri alamayacağını bildiği için ve burada azınlık durumuna düşen Türklerin zor durumda kaldığını bildiği için buradaki devletlerle anlaşmalar imzalıyor. Bulgaristan'la 1913 İstanbul Antlaşması'nı imzalıyor. Yunanistan'la 1913 Atina Antlaşması'nı, Sırbistan'la da 1914 İstanbul Antlaşması'nı imzalıyor ve diyor ki ben Osmanlı olarak 400 yıldır azınlıklara nasıl haklar verdiysem siz de Türklere o hakları vereceksiniz. Türkçe konuşabilecekler, Türkçe ibadet edebilecekler, kendi müftülerini seçebilecekler, Türkçe eğitim alabilecekler. Yani asimile edilmeyeceklerinin garantisini alıyor bu anlaşmalarla. Tabii ki bu anlaşmalara uyulmuyor arkadaşlar. Özellikle Bulgaristan ve Yunanistan Türkleri asimile etmek için çok ciddi bir mücadeleye girişiyorlar. İşte camiler kapatılıyor, Müslüman çocuklar sünnet ettirilmiyor gibi ve isim değiştirilmesi, en önemlisi de zorla isim değiştirip hani Türkçeyi unutturmaya çalışıyorlar. Bu yüzden de Batı Trakya azınlık Türk sorunu dediğimiz bir sorun ortaya çıkıyor ve Türkler bu eziyetlere dayanamayıp Anadolu'ya doğru göç etmeye başlıyorlar arkadaşlar. Türk nüfusu da böylece artıyor. Son vermeden önce konuya haritadaki değişikliğe bir bakalım. Balkan Savaşlarına girmeden önce Osmanlı'nın toprakları bu kadar iken Balkanlarda, Balkan Savaşlarından sonra gördüğünüz gibi Bulgaristan bu taraflara doğru yayılmış. Sırbistan buraya doğru uzamış. Yunanistan bu tarafa doğru genişlemiş. Karadağ'ın sınırında çok büyük bir değişiklik olmamış ama şurada Arnavutluk dediğimiz yeni bir devlet ortaya çıkmış arkadaşlar. Bu föyümüz de burada bitmiş bulunmakta. Diğer föyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.